Ses 1-2 bu mic'ı kes, kudurup arama butonu benim farklı ses. Kabin ekibini de bir kalkışa geçtik. Damarım attımı da beklemem. Eskene deftere imbat gibi imdat dedin. Hip hop ilk tan gelir. İddia edin hippiler çek nameni. Benim arabam binemez o kestanesi. Rap destan manas bir mezba gibi. Esta piti piti kes mesaneni. Bizim hesabı kapatalım geç lan beri. Tan fanlarına fazla mesafeli. Evet canım canını sıkar. Yolum uzun, sıkı nefes al. Sıkılıp tıkılın tıktım bin bar. Dindiremedi beni bıktım billah. Yeni modifiye bu da kılıfına uygun. 40'ın çıkmadan ikinci vurgun. Dur buruk umudunu budadım oturun oku bunu bir kere de bir kastan kurtun. Feedback yapmış fitneler silik tipleri yok ettim listeden. Bi biz mistik güç gibi pisti ver. Temizlik vakti piç öl geber. Bu mu konu peki komik olur bir de baritonu kodum panik olun epi topu flow atıyorum. Eti bulun ekidime bıdı bu da benim sana pataküte giren bir rhyme yapıyorum. Farkım bu vur kafanı piyasa kurt kapanı mı bu bir dur bakalım şöhret eskiden olsa derim kapanı senin hit dediklerin boş havadır.